Arkadaşlar merhaba. Bugün aracın uzaktan camlarının açılıp kapanması nasıl olur? Akıllı indüksiyon anahtarı nasıl kullanılır onu göreceğiz. Şu an anahtar elimde ya da cebimde. Anahtarın açma düğmesine basılı tutuyorum şu an. Basılı tuttuğumda arkadaşlar hem kapıları açıyor hem de dört camı otomatikman kendisi aşağıya indiriyor. Yaz günlerinde aracı çalıştırmadan önce havalandırmasını istiyorsanız 1 dakika 2 dakika önce bu şekilde açmanız aracın havalandırması için faydalı olacaktır. Diyelim ki araçtan indik arkadaşlar. Tabi açtığımda sunroof'u da otomatikman açıyor. Diyelim araçtan indik ve kapama düğmesine ya kendiniz basın ya da araçtan uzaklaştığınız vakit kilitleme mesafesinde otomatikman dört camı ve sunroof'u da kendisi otomatik olarak kapatır. Arkadaşlar 3 metre ve 5 metre şeklinde düzeltiyorum. 3 metre ve 1 metre taktiği var. Anahtar yine cebimizde ya da elimizde. Araca yaklaştığımızda araç 3 metreye kadar sizi algıladığında otomatikman anahtarı algılar ve sinyalleri açar hoş geldin mesajıyla. Şu an kapılar açılmadı. Yaklaştığımda 1 metre kadar yaklaştığımda da kapıları otomatikman açar. Anahtar ayarları olarak arkadaşlar araba ayarlarına tıklıyorum. Akıllı anahtar bölümü var. Buraya geldiğimizde eğer ben yaklaştığımda ışıklar yanmasın diyorsanız burada karşılama ışığı işlevi var. Bunu kapatabilirsiniz. Akıllı anahtar indüksiyon bagaj kapağı arkadaşlar burada eğer bunu kapalı tutarsanız anahtar üzerindeki düzeltiyorum. Bunu kapalı tutarsanız arka bagaja yaklaştığınızda otomatikman kendisi açıyordu. Onu açmaz. Kilidi açmak için anahtar indüksiyonu. Eğer bunu da kapalı tutarsanız araçtan uzaklaştığınızda araç kendisi kilitlemez. Manuel olarak kendiniz kapatırsınız. Ayarlar da bu şekilde.